Yedinci geleneksel FIFA Çilingir Turnuvası Xbox One'da ite kaka toparlaya toparlaya en son dört ata ata Demba Ba ile Demba Ba gol, Demba Ba gol diye diye
Siz bayramda şeker yediniz, tatil yaptınız. Biz ne yaptık hocam?
Ben bacak kırdım.
bu cümlelerin hepsini baştan almam gerekiyor ise eğer, baştan alacağımı zannediyorsanız size ee, Ersin Kılıç'ı takdim ediyorum. Ersin Kılıç en büyük asker, bizim asker, en son geldi iki tane
Şöyle selam, selamla giriş yapayım dur.
iki tane kupa aldı ya.
Yalnız iki dakika konuştun, on beş kere Demba Ba dedin ya.
Vatan Ersin Kılıç'a emanetken huzurla uyuyordum. Şu an uykularım kaçıyor. O yüzden hala kendime gelemedim. Çünkü vatan kime emanet belli değil.
Şimdi şöyle bir şey var. Sen asker değildin değil mi uzun süredir yani?
Evet.
Ve askerden tamam.
Uzun süredir altı aydır.
Bayağı
O, çok uzun süre. Bana uzun sürdü yani.
Uzun, evet, uzun. Uzun. Bana, bana, bana da çok uzun sürdü.
Sana da uzun sürdü mü yani? Neredeydin abi?
Erzurum'daydım. Karayazı'da yaptım.
Hocam bacak kırdı. Ben oturdum üç gün aralıksız. Aralıksız FIFA çalıştım.
Ha! Oo!
Kupayı tabii ki alırız ama zaten berbat bir şekilde alıyorsak, futbolun hakkını vermiyorsak ben o kupayı geri teslim ederim hangi federasyonsa.
Aa, wadalla hawmalla khalla ele sola hodliya gatsa hotamala.
Biz tuşa basacağız ne gelirse.
Valla dünya yıldızı anna. <laughs>
Fiziki olarak Hulk'ım, yürek olarak Hazard'ım ve e, hoca olarak da Jose Mourinho'yum.
Şimdi saat
Kendisinin yüreği Hazard. Ama benim yüreğim sanırım Pascal Nouma. O yüzden gerekirse elimi şortumun içine sokarım.
Biz ki Anadolu'dan gelmiş, Dark Souls ikiyi bitirmiş, üzerine D L C'lerini oynamış adamlarız lan, bize FIFA koyar mı be?
Ey koçum be. D L C'sini oynamış. Evet.
atabiliyorsanız gol atın.
Şu anda çok güzel kafalar yaşıyoruz. İnşallah bu güzel kafaları işte Dünya Yıldız'dır, Piçi'dir, Mertan'dır.
üç yaşında beş yaşında sen tribüne gitmediysen o futbolu özümseyemezsin. sekiz yaşında zaten arkadaşlarınla sokakta oynamıyorsan özümseyemezsin. Ama yine de futbolu sev. Çünkü futbol hayatın özeti.
Bu muhabbeti hatırlayın, aklınızda tutun. Sonra da skorlara bakın.
Bak geçen sefer iddialı değildik. Bu sefer dibine kadar.
İddialıyız her türlü. Dibine kadar.
Öyle biraz evvel konuşan iki tane bizim bahçemizde, çiftliğimizde yaşayan hayvan var.
Kim onlar?
Evet, evet. Bir tanesinin zaten ırkı tükenmiş, nesli tükenmiş,
Mistik yaratık.
Çağlar öncesinden kalmış.
bitmiş. Bir tanesinin nesli tükenmek üzere.
Poponu yakan.
Saçlar lens mi? Lens kardeşim. Derin FIFA'cılar oturdu. Ulan şu sırma saçların yerine bak, şu sırma saçların içinde kaç türlü pirebit yaşayan, onun yerine kafam kelmiş gibi gösterdiler.
üç Demba Ba, bir tane kim attı bilmiyorum. Onun golüyle dünya yıldızına çaktık.
Retina yırtık, retina. Yoksa ben çıkarım ve minicik gözleri gösteririm. Retina yırtık olduğu için bütün bu stüdyoda ışıklardan sakınmak üzere o gözlük var. Şimdi artık herkeste gözlük var. Piçirişte zaten var, para var çünkü. Onda bir dert yok.
Ya ben bazen çıkarıyorum çünkü gözlerim de güzel olduğunu çok söylerler bana.
Paris Saint-Germain, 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 Paris Saint-Germain.
Germain, Saint Germain, Paris Saint Germain.
Nesli tükenmiş ejderha. Nesli tükenmek üzere gelen panda.
Saint-Germain, Saint-Germain, Paris Saint-Germain.
Oo, uzattın, iyi oldu bak orada.
Bu bedende hapsolmuş bir ruhum ben. Beni bu ruhu kurtarın. Bu beden bir hapishane, bir işkence. Bu dünya üzerindeki vaktimiz bir işkence.
<laughs> Devam et sen.
Videonun sonunda da arkadaşlar aynı pozu vereceğim. Buraya oturacağız böyle. Aynı poz.
Bunun içi boş. Al bunu. Yenisini verin bunu.
Bu milletin adamıyım.
Wow!
Gücünüze güç katacağım.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Ya Oksi Necati kim ya?
Ya neyin boy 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 adamlar yani.
Kim abi? Kim, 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 kim yani?
Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun.
Babacım lütfen.
Baba gider misin?
<laughs> Uzatma.
Dört tane çocuk gider misin buradan? Dört tane şey için şey yapıyorsun buradan. Hayır.
Sana ne? Klavyeyi sen mi aldın?
Yeni FIFA ile beraber Beşiktaş, Galatasaray. Başta Beşiktaş söylüyorum çünkü erkek adam renkli takım tutmaz. Fakat Galatasaraylılara tabii e, Galatasaraylılara içimizde sevgimiz var abi her zaman.
Yani bir zahmet.
Ama o e, e, şey.
Piçiriç, bundan sonra seni Beşiktaş'a satabilirim ya da sen beni Galatasaray'a satabilirsin.
Beni Beşiktaş'a satamazsın. Ben Beşiktaş'ı alırım.
Satın alırım.
Alırım.
<laughs> Alırım.
Ahmet Nur Çebi'yi de kovarım. Kurada Arsenal çıktı. Bugün çekildi. Açıklamayı söylüyorum. Ahmet Nur Çebi futbol şube sorumlusu. Vizyona bak, genişliğe. Kura'nın en güçlü iki takımı birbirini çekti.
Yemo.
Bravo. Böyle devam.
Bu arada bir saniye. Bayern Münih miyiz, Arsenal miyiz? Bir tane de Arsenal mi çıkıyor?
Biz Arsenal'iz. Arsenal demedin mi sen bana?
Tamam. Hayır, Arsenal demedim. Bayern Münih dedim.
Gol gol gol. Kartal gol gol gol.
Şimdi
Demba Ba gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol. Bizi indiremezsiniz. Anne.
Selamlar baba.
Bay bay.
Klavye benim.
Okey. Xbox FIFA Çilingir Turnuvası şimdi başlasın.
Başlıyor.
Bu da ejderhaya kapak olsun.
Ya böyle şey mi olur? Dondan bahsediyor adam. Donundan bahsederek başladı ya. Ya lanet olsun ya. Yakacağım
Bir şey söyleyeceğim.
Ejderha,
hepinizi.
Bir şey söyleyeceğim. Ç-
Ejderha bir tur daha çıkacaksın sen galiba ya. Doymadın.
Çekim bitti, konuşuyorsun abi.
Tabii lan çık.
<laughs>
Ben hayatım boyunca kadınlar tarafından arzulanmaktan artık yoruldum. Ama yani başka kim arzulasın diye soracak olursan. O yüzden yorulmama rağmen devam ediyorum. Çünkü kadınlar yeterli. Ee,
Bayağı.
Nesli tükenmekte olan
Olur
Evet.
Panda ve nesli tükenmiş olan Ejderha karşısında Dünya Yıldızı ve Pichie Rich.
Süper. Aşağı sen. Vay geldi.
Bilmiyorum bir tüyo mu var?
Hocam niye çok atıyor ya? Gol bu. Oo, ne bileyim bu.
Gol, gol mü olur ya?
İnanılmaz.
Kaç dakika gol mü olur?
<laughs> Çok eğleniyorum canım. <laughs>
Koşuyor. Giroud. İşte busun sen. Hoca!
Bende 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 bende.
Tuttu çekti öldürdü hoca ya.
Hocam yukarı. Ona o pası attırmayacağız. O pas yok. İndireyim mi? Senin de bunu Mourinho Usta.
Oo çok iyisin. Yürü gel topla, yürü gel.
Aa abi nasıl
Ne oluyor oğlum orada orada?
Bayağı İnşallah adam.
Bayağı.
Gerçekten amatör bir vuruş Mesut Özil'den.
Adamların forvet Sabri Sarıoğlu gibi.
Bir Ersin Kılıç, bir Ersun Yanal. Sarı tişörtlü adamlar aldı. Kare.
Hop bende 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 bende.
Oo!
Abi ne yaptın?
Allah.
Neyse ki, neyse ki kırarım bacak.
Allah ya oğlum inanılmaz ya.
Hocam savunmada sağlam. O ne lan?
Allah. Abi nasıl maç?
Ya, ya gerçekten var ya mahalle maçı bile değil ya.
Harbi lan.
Mahalle futbolu. Dakika otuz bir.
Abi ya. Mahalle futbolu.
Gerçekten dakika otuz bire yakın bir futbol.
Aşağı. O da olmadı. Yukarı. Lan bırakmıyorlar ya.
Yapma. Eyvah. Eyvah diyor Thiago Silva.
Kes önünü.
Eyvah. Eyvah mı?
Ya ulan vurdurmadı.
Olmadı. Defans çok iyi.
Vurdu gol oldu.
Hop karambol yok.
Defans çok iyi. Olmadı.
Karambol yok. Karambol olmaz.
Olmuyor. Bir daha vurdu. İçeri orada olmuyor.
Ya inanılmaz lan.
Şahane defans.
İnanılmaz. Olacak o.
Delikanlı adam karambolden gol aramaz abi. Aşağı aşağı. Sen de. Oha oha yavaş.
Gönlümüzün şampiyonu.
Öldü adam. Öldü öldü.
Aman. Eyvah aman diyor. Van der Bale.
Öldürdünüz.
Bir dakika.
Hakkı bu.
Bu ne? Böyle gol olmaz. Böyle gol yok. Böyle gol yok. Bayağı böyle gol yok.
Ulan az önce kendi kalenize attınız. Daha ne yapalım?
El, el, elle mi attı o golü?
Adamsanız böyle gol yok.
Ben tam seçemedim.
Tamam eyvallah tamam.
Tekrarına bakacağım bir dakika.
Böyle şampiyon olun abi.
Bak bak.
Böyle şampiyon.
Ulan ortamızı kestirmediniz adam gibi.
Bak böyle şampiyon. Bak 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 bak.
Göğsüyle kafayla.
Bak, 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 bak.
<laughs>
Böyle böyle yani bak.
Elle bayağı elle attı.
Ayıp.
Giroud çıldırdı bak bak Giroud.
Ayıp.
Şuna bak.
Ayıp. Erkekliğe olmaz.
Bayağı almış topu atmış içeri ya.
Nasıl nasıl el yok el yok. Bayağı ama
Erkekliğe olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
dünyanın en ucuz golü.
Ayıp.
Giroud dedi ki sonra.
Havuzdan sonra gol. Havuzdan sonra gol.
Bak bak bak. Bak kafa. Kafa.
Hayır onu bırak.
Kapatmıyorum bir şey demiyorum. Bitti o. O pozisyon bitti. O ne lan?
Oo, oo! Tamam bire say bunu. Bunu bire say.
Neyse.
Bu Mesut.
Nereye sayıyorum?
Mesut berbatsın.
Ağlara atsaydım sana bire sayardım abi ya. Yandan avut.
Konuşma lan beş
Ayrı.
Yandan avut.
yapacağız size.
Bal ayrı, bostan ayrı, Kalaman bostan ayrı.
Ne pis, ne fıstık. Birebir üçgen.
Hoppa.
Oğlum neymiş? Gel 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 gol. İnanılmaz! İnanılmaz vur! Ya! Ulan var ya maça büyük biterse büyük ayıp ha.
Böyle bohem, böyle alt kültür.
Rezalet.
Berbat bir maçtı ama.
Ya öyle gol ne yani?
Rezalet.
Bravo!
Helal. Helal hocama.
Kontra!
Geliyor kontra.
Ya hakem çeksene be.
Offside yok, devam.
Yürü hocam. Yok yok offside yürü.
Aa, pardon.
İyi pas oldu mu? Olamadı.
Pardon.
Ön taraftan koşana dikkat.
Ben gidiyorum ona.
Yürü.
Tamam o içeri dönecek benim.
İşte bu!
Hocam koş.
Gol gelir! Gol gelir! At oraya!
Geliyor. At önüme hocam.
At oraya! Ya. Aa oldu. İkiz direk!
Hocam içeri geliyor. Hızlı orta.
İkiz direk!
Hızlı orta. Yap. Ne oldu?
Nefis orta kendi kalesine çarptı top.
Geri pas. Değil mi? Ne oldu ya?
Yok gelişiyle
Yapıştır kafayı.
Oo!
Oo!
Oturabilirsin.
Olmaz öyle şey, olmaz öyle şey.
Galatasaraylı değilsin, oturabilirsin.
Otur hocam. Otur.
Aa oldu, aldı mı? Aldı mı? Aldı. Aldı.
Sen de. Hocam koş.
Oy! Nefis indirdi.
İçeri gidiyorum ben. Gide seçebilsem gidiyorum. Sen yolla içeri. O bende bende.
Oo!
Hoppa!
Gol!
Oo!
Abi be!
Bayağı futbol bu.
Aa!
Anladınız mı?
Aa! Al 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 al.
İki tane düdük.
Ya beleş gol atan adam bize laf söylüyor ya.
Al al al
Fazla
Ay
al al.
konuşma.
o nasıl girmedi?
Ah be, ah be.
Düdük spor sizi.
O nasıl girmedi ya?
Ah be hocam be.
Düdük spor.
İndireyim mi? Sakin mi?
Sağ.
Sakin, sakin. Hop.
Yok öyle bir şey.
Bizde bizde.
Aha!
Kendi kalesi at.
Aa! Ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum?
Hepsi mi olacak yani?
Bir de burada.
Gol boynumuzun borcu hocam.
İşte bu gol geldi.
Koş.
Yapıştır.
Geldi.
Şut.
Ver.
Oğlum sakin.
Hocam.
Oo!
Oo!
Şut.
Hocam.
Oo!
Allah be! Onur ama çok güzeldi ya.
Kart bitti, dur. <laughs>
İçerisinde çirkef bir e,
Aha.
Faul var.
ağ babası.
Faul var.
Aşağı.
Faul var.
Ah.
Hop hop hop.
Sürünüyor yerde.
Yatma.
Oo!
Delikanlı ol. Pamuk prenses misin sen?
Adamı öldürdüler
Hazard Prenses.
Delikanlı ol al.
ya.
Hazard Prenses.
Allah'ım Hazard prenses yemin ediyorum. Hocam
Yapıştır.
Hiçbiriniz insan
harik lan.
Yapıştır.
değilsiniz. O ne la?
Helal be.
Bu ne ya?
Helal helal.
Kaleci atacak neredeyse.
Yapıştırdı ama
Helal helal.
Evet şu an itibariyle dön bana dön bana.
dört yüz dört bunlar.
Dön baba.
Gelmiş geçmiş en kötü. En kötü FIFA turnuvası olabilir.
Niye böyle oldu?
Çünkü Demba Ba değil, dön bana.
Hop.
Kuş.
Hocam sende.
Oo! Oo!
Yolla.
Yürü.
Yapıştır.
Yürü.
Yapıştır.
İşte bu!
Yapıştır.
Oradan gol mü olur Allah aşkına ya?
Geliyor tekrar.
Oradan
Helal,
Tekrar.
En azından bir pozisyon gördük be.
alırsın. Alırsın.
Oradan gol mü olur ya?
Alırsın.
O ne lan?
En azından bir pozisyon gördük be.
Helal helal.
Lan nasıl yok artık.
Önünde kal, önünde kal.
Evet.
Önünde kal adamın. Yap.
İşte bitirdin onu, bitirdin onu.
Ya keşke gol oldu ya.
Hayır.
Bu işte bu.
Ne oldu?
Bu.
Ha, mememi göstereyim. Buradan mı göstereyim?
Göster.
Nereden?
Böyle şeyler söylemeyin.
Ben de var, onu göstereyim istiyorsan.
Böyle şeyler söylemeyin lütfen. Yat şurada ya.
Şuna bak. Altıya bir gol nasıl çıkarıyor?
Ya işi garantiye almak bu arkadaşlar. Böyle
Orada güzel, fazla garanti oldu.
Kendinden emin olamamak bu işte.
göze çarpma, başa çarpma filan.
Evet evet, aynen öyle, kendilerine göre.
Kendine güvenememek bu.
Doldursana. Çaldı çaldı çaldı. Berbat ha gel.
Hiç değilse hakkımızla gol attık.
Gel gel gel.
Hiç değilse.
Bir şey söyleyeceğim. Düzgün gol yediniz değil mi? Düzgün, normal gol yediniz değil mi yani?
Gel gel gel.
Yaptık mücadelemizi.
Gel gel gel.
Merak etmeyin, sizin için kameranın önünden çekin.
Tebrik ediyorum.
Muhallebi çocuklarına lahmacun getirmeye geleceğiz.
Deplasmanda çıktı. İşte bu! Anladınız mı lan futbolu? Fazla konuştum ya.
Güzel, bu güzeldi, bu güzeldi.
Oo.
Ne oldu?
Ona davet.
Pas yüzdesine mi baktın?
Oo!
Senelerdir. Ha senelerdir. Ne oldu ya? Sen değiştin mi? Ne oldu ya?
Ne, neye değiştim? Hangisine bak?
Kestirdin mi?
Hangisine bakmak istiyorsun?
Sünnet mi oldu?
Hangisine bakmak istiyorsun? Hangisine bakmak istiyorsun?
Tackles.
<laughs> Çok iyi. Ona da bakabilirsin. Başka? Kornere de bakabilirsin. Bir tek injuries, injuries'de öndesin işte.
Abi bizden sakatlanmış ya. Adam sekiz milyon dolar alıyor. Bırak da kurtarsın bu kadar ya.
Oo! Hadi lan! Senin gibi oyuna tüküreyim ben. Yalan, yalan gol o. Yalan gol o. Kafayı da ben vurdum, şutu da ben vurdum, biliyorum gol o. Ya bu mu ya? Bu mu ya? Bu da mı?
Hoş.
Oo! Bayağı hiç bilmeden attım abi yani. Böyle saçma sapan yani.
Ya bu gole fazla sevinmeye gerek yok. Bir şutlarına seviniyorum.
Bayağı yani. Bayağı bayağı saçma sapan gol.
Yani.
Bayağı, bayağı akılsız. Akılsız.
<laughs> Ama balık geldi.
Vur, vurdum gitti gol oldu.
Ya ulan bu pas da benden, kaleci de benden. Komple bana ya.
Abi kaleciyi niye açtınız siz orada, ben onu anlamadım ya.
Ulan herif aşağıya topu bir şey olup pas atıyor diye.
Ama vizyonlar. Golde vizyon var.
Ya bunu mu izletiyorsunuz hadi ya? Utan lan utan. Aaaa! Bu girmiyorsa attığın gole konuş.
Ne oldu?
Omuz mu atıyordun lan?
Girmesi mi lazım yani?
Attığın golü.
Matematik mi yaptın abi yani?
Attığın golü konuşsana.
dört kere dört on altı mı dedin yani? on altı değil dört kere dört.
Attığın gole konuş. İzle. Ya! Hasta etti lan! Gibi gol ne daha bununki ne? Kedi r*** senin ya.
Lan kendi şutuna bana diyorsun ya adam.
Ya tabii lan bu nasıl Bu nasıl gol olmaz lan?
Sensin. Böyle gol atamıyorsan sensin.
Ya bu nasıl gol olmaz lan?
Öleceğim ya.
Şut fake'ini de yedin. Kaleci de mal gibi bakıyor ve gol değil.
Atamadın. Attın mı?
Amına koyma ya. Ne ya bırak ya bırak.
Atamadın.
Adamın üzerine aşırmaya çalıştın, onu bile beceremedin. Nefis pas. Rovaşeta! Olmasa da olur lan. Futbol dersi bu ipneleri.
Taça at. Taça at.
Futbol dersi ya. Başı seni.
Taç, taça gidersin.
Başı seni. Öğrenme.
Başıyım tabii.
Evet a**sın.
Başı olmak önemli.
Ay, ay, bunu kabul ediyorsan ben sana bir şey diyemem. Ben sana bir şey diyemem bunu kabul ediyorsan ya.
Ya vallahi çok yazık ya. Böyle biterse gerçekten yazık ya. Faul yok mu hocam?
Ne yazığı ya.
Vallahi yazık lan. Neyse de, neyse ki deplasmanlı lan. Neyse ki deplasmanlı.
Boy. Ho. Gel.
Oğlum hayatınız balık ya. Hayatınız balık ya. Neyse ki ya. Hayatınız balık ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir futbol oynayın a**ayım sizin lan.
Balıkçıyız oğlum, balıkçı. Balıkçı.
Dışarı dışarı yapma.
Biz balıkçıyız, ona da dışarı çıkacağım.
Yarrak.
İşte Allah.
Evet evet gol geldi. Gol geldi. Vallahi geldi.
Yavaş gelsin yavaş.
Berbatsınız. İkiniz de berbatsınız ama yine de yine de rakibe saygımız var yani.
What is, what is it good for? I can't find, can't find an answer.
Ya ya neyi kurt? Ya vallahi bu oyuna tilt oluyorum ya. Alexis Sanchez forvette olunca hayat böyle. Roket atar.
Süper.
Çok iyi.
Ya.
Aradan yürüdüm, aradan yürüdüm. İşte bu.
Ay, yok ya.
Bir şey olmaz olmaz.
Al sana ne olur ne olmaz. Ne olur ne o yeter lan. Sakin diyor böyle bir herif ya. Sakin diyor lan. Nefis pasa, nefis vuruş, sakin. Çekti içine ayağın dışıyla üstüyle köşeyi ası verdi. Yeter lan.
Problem değil, problem değil. Hallettik golü.
Yeter artık ya.
Vallahi.
Gereksiz hareket abi. Niye koyacaksın ya?
Oo.
Lan!
Oo!
Haydi.
Hocam! Hocam yapıştır! Bir daha!
Bir daha.
Bir daha vur üzerine.
Abi yok ya. Vay anasını be.
Hakikaten ya, bu ne ya? Üzerine vurdu ya adamın.
Olsun olsun o korku bile yeter.
Evet, iyi.
Nasıl ya?
Oo, nefis.
Yanlış.
Bravo, bravo.
Elini çaldı.
Yok. Ya sen niye koşuyorsun? Geri zekalı. Sen niye koşuyorsun? Ne alakan var o pozisyonla?
Murat Sönmez Dark Souls oynuyor.
Aradan, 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 aradan. Bravo.
Murat Sönmez hiçbir şey oynamadığını düşünüyor abi.
Üstten yürüdü, üstten yürüdü.
Bu maçı alacağız.
Üstten yürüdü. Bravo. İşte bu. İnanılmaz. İki direk. İnanılmaz. İnanılmaz.
Allah biliyor. Sen veriyor.
Oğlum vallahi inanılmaz.
Aa!
Gerçekten inanılmaz.
Oha!
Gerçekten
Ne?
Gerçekten.
Kendi kalesine çok iyi vuruyor ya.
İşte bu ya.
Aman!
Vallahi yeter ya.
Aman çocuklar! Oyuncu değişikliği.
Vallahi yeter ya.
Ha.
Yeter ya.
Lan!
Vur olsun lan. Bu ne lan? Bu ne? Okuma.
Yahu bilmiyorsunuz bu oyunu.
İman gücü.
Ya inanılmaz lan.
Bilmiyorsunuz.
Vallahi inanılmaz lan.
Bilmiyorsunuz işte ya.
İki direkt çizgiden çıkarma.
Yolla gitsin.
Bu ne lan? Sirku maçın adamı.
Bilmiyorsunuz.
Yok artık.
Gel.
Vur!
Ah!
Yapmış şimdi başı. Baba pasa bak.
Vay topuk pası falan.
Allah'ını, Allah'ını.
Ha?
Kır ayağını hocam.
Kimsin lan sen?
Kır ayağını, ağzını burnunu.
Kimsin? Topuk pası da artık o kadar da abartmayalım yani.
Yürü Murat, yürü Murat. Yürü Murat. Murat'ım benim, Kara Murat.
Tık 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 gir birine gir birine.
Kara, kır Murat.
Alacağım aşağı. Kıracağım vallahi kıracağım.
Kır Murat.
Rahat
Kır.
Aa!
Oğlum vallahi çok inanılmaz bir takım ya.
Bunlar futbol bilmiyor abi ya.
Gerçekten bilmiyoruz ya.
Vallahi bilmiyorlar ya. Vallahi.
Doldur boşalt futboluyla bin dokuz yüz doksan beşin Galatasaray taktiğiyle.
Bu ne lan? Doldur boşaltın tam aksi bu.
Ne yaptın hocam?
Vallahi dellendim, darlandım ya topa.
<laughs>
Aha geliyor, aha geliyor. Aha, aha çıktı.
Bravo bravo
Aha.
Hocam pas!
sen yürüdük yürüdük.
Lan!
Faul.
Lan!
Faul.
Oha!
Penaltı.
Oha!
Terbiyesiz.
Eyyamcı!
İkinci direk tamam.
Ee, şey...
Faul var.
Ha.
Oh! Oh!
Oo!
Yemin ediyorum ağzını kırdım.
Oo!
Oh!
Abi soğan, soğan koştu yalnız ya.
Ölmüştür inşallah o adam maçtan sonra.
Şimdi gelin bir oynayın ya. Bir gelin oynayın ya. Biz de taksınlar da biz de rahatlayalım lan.
Devam et. Doldur, doldur UEFA.
Yarayacak tabii ya.
Ya hocam. Oo!
Var ya! Var ya!
Ulan.
Ters ayak hiçbir şey olmaz.
Ah!
Gerçekten öyle. Abi gerçekten öyle. Herifte enerji bitti ya.
Vur.
Ya busunuz siz.
Aa çok soğukkanlı.
Siz busunuz. Oscar busun. Merthan Yalçın Oscar'ın nesi olur?
Ya top hızlı.
İbrahimovic'e gel de asıl nereden olursa olsun hiç düşünme.
Mükemmel bir pas. Gömçür onu. Abi olamaz böyle bir şey ya.
Oo!
Böyle bir şey olamaz ya.
Bize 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 bize.
Arkadaşlar hiç dert yok. Sakin takılın. Oo!
Yuh be!
Oha oha.
Sırtından düdüklüyor.
İnsan gibi insan.
Oo!
Oha!
Oha!
Maç kalmadı.
Yuh be abi!
Vur!
Yuh!
Vur!
Amerika Federasyon.
Oo! Neler oluyor?
Yuh be!
Vuruyor hocam vuruyor.
Trivela'ya gel.
Amerikan.
Hoppa!
Hadi.
Aa gol geldi.
Koş! Koş!
Aa doğru adam.
Koş!
Doğru adam.
Koş!
Doğru adam.
Koş!
Doğru adam. Oo.
Yavaş koşsun yavaş.
Ya bir bırak.
Çok güzel.
At aşağı yat aşağı.
Çok güzel.
Yürüdü.
Yürü! Yürü! Yürü!
Pastore.
Vur!
Pastore.
Ay vur!
Vur!
Pastore.
Gol be!
İşte bu!
Oh be!
Yalnız Final maçı geliyor ha, acayip.
Şampiyonluk
Bütün takımlar altı puan.
Geliyor.
Bütün takımlar altı puan.
Bunlar değil ya.
Başardık hocam.
altı altı üç olur ya.
Dur daha yirmi dakika var.
Anne, anne.
Üç mü oldu? Ha Şahin.
Bir dakika, bir dakika. Anne, merhabalar. Bu gol senin içinde.
Nasıl altı altı?
Yok yok altı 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 üç evet. Biz altıyız.
Tamam son maça kalıyor.
Amcasına selam söyle. Offside var.
Hop!
Hayır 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 hayır.
Hop!
Önünde kal.
Vur gitsin, vur gitsin, vur gitsin.
Oo dedi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Erik Dalı dedi.
Böyle bir şans olamaz.
Aa gol geldi.
Yürü gol.
Vallahi geldi.
Olur.
Hacı attım gitti ya. Nasıl olsa atacak adam yok.
Tarihe geçti.
Yapıştır.
Şov yapıyor.
Yapıştır.
İndir.
Yapıştır.
Bizde, bizde, bizde.
İşte bu.
Vur, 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 vur.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Güzel.
Hiçbir şey yok.
Güzel.
Bitti maç.
İşte bu kadar.
Oley.
Tebrikler.
Ya!
Finale gel.
Hadi finale.
Gel finale gel.
Ya sırf şu maç heyecanlı olsun diye yenildik ya. Final maçı heyecanlı olsun diye yenildik.
Eve geçiyor. Yürü yürü öne yürü. Yürü. Evet, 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 evet. Yürü. Ya neyi kurtarıyor artık, yeter ya.
Devam, devam, devam.
Yeter ya. Oğlum vallahi asap bozucu, hiçbir şey yok, ayrıldık da.
Hayır ya, bir şey yok. Ortaya vurdun kaleye, köşeye vuramadın ki. Al işte.
Oo!
Al işte.
Oo!
Al işte.
Dostlarımıza selam olsun.
İşte bu. İşte bu.
Oo!
İşte bu be. Of be.
Anladınız mı terbiyesizler?
Of be. Bitir be.
Güzel gol. İlk defa güzel bir gol attınız. Tebrik
Bitir be.
Bir dakika,
ederim ya.
Bitir be.
tekrarına bakalım onu.
Otur azabım bozuldu.
Bitir be.
Bakalım tekrarına.
Bitir be. Bitir be.
Anladın mı şimdi? Of be!
İşte bu be.
Tamam lan! Sakatım ama top oynayacağım lan.
İşte bu da.
Kontrolörü ondan sonra
Şeyde fazla konuşma lan, mis gibi gol yedin.
Çektin mi onu kontrolörü?
Bak bak bak.
Kontrolörleri çektin mi kontrolör ayarlarını?
Ne oldu, kontrol bir şey yok. Ya yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Ağlaşma ağlaşma. Vallahi ağlaşma. Güzel güzel, iyi savunma. İyi savunma.
Sen de.
İyi savunma.
Sen de.
Nasıl geçiyor oradan ya?
Böyle bir şey.
Yok oğlum yok. Yapamam.
Geç geldi. <laughs> İki saniye geç geldi.
Bak.
Ne oldu?
Lag var arkadaşlar.
Controller'da lag var.
Lag var.
Controller'da lag var iki
Lag.
Ne oldu Garfield?
saniye.
Mert Mert'te lag var şu anda.
Controller'da lag var. Direkt lag var iki saniye. Bizde o, bizde o, aldık onu.
Oo.
Abi yap. Böyle.
Oo.
Hadi.
Ya! Sakın!
Oo.
Ya böyle bir şey. Gole bak ya. Gole bak ya. Gole bak.
Londra derbisinde durum bir bir, ortam gergin, kaleci altı pasta ne yapıyor?
Allah kahretsin ya. Almasa gerizekalı.
Gol tehlikesi.
Oo, inanılmaz, bu ne ya?
Rengi ne bu herifin? Rengin ne senin? Gözlük rengin ne yani? Ne rengi senin? Rengini söyle bana.
Aa, rengi bu! Rengi bu! Anladın mı lan rengimi?
Renk,
Anladın mı? Fazla konuşma!
Ha?
Gole gel, fazla konuşma!
Ne oldu? Kırmızı.
Ya niye koşamıyor herif ya?
Oo, çok tehlikeli.
Ya Allah ya. Bravo.
Evet. Bundan sonra beraber oynamayabiliriz ama kupa bizde. Daha geçen hafta almamız gerekeni altıncı gelenekselde, yedincisinde bizde.
Bir hafta gecikmeli. Bir hafta gecikmeli.
FIFA geleneksel FIFA Çilingir Xbox'ta düzenlenen FIFA Çilingir turnuvası aslında kupasız devam ediyor ve pastalı devam ediyor.
Hep senin yüzünden ama. Biz gol attık. Biz de demoralize ettik.
Sınırlarını zorluyorlar. Pastayı Merthan Yalçın'a veriyoruz, o ne yapacağını iyi biliyor.
Teşekkür ederim. Hiç fark etmez ya. Al şöyle bir tane bir tane de bir tane de kestiğimi gör bir tane de.
Kalbin temiz olsun ya. Bir şey olmaz.
GoPro'nun önünü kapatmayın.
Merthan Yalçın'dan süper hediye.
Merthan Yalçın işte Piçiriç. Piçiriç, bu dünya yıldızı kolay yetişmiyor. Kolay yetişmiyor bir dünya yıldızı. Adam olun.
Yalnız bir dakika, bu kupayı size kazandıran da biziz.
Sen beni ittiremezsin.
Evet.
Sen beni ittiremezsin. Benim bir gururum var.
Ersin, Ersin Kılıç. Dön buraya, dön buraya, dön buraya, dön buraya, dön buraya.
Oo, al onu al, al onu. Al onu.
Allah ya hayır.
Al, al onu, al.
Hadi hadi. Büyük asker, bizim asker.
Bir, iki,
En büyük asker, bizim asker. En büyük asker, bizim asker.
bizim Hey,
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika, ne oluyor lan?
bitti.
Benim bildiğim askere giderken böyle yapılır.
Biz dönünce yapıyoruz.
Geçmiş olsun.
Burası FIFA kardeşim.
Geçmiş olsun.
Bittik bittik böyle böyle
Bir daha mı gönderiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kupayı al.
böyle bittik bittik bittik
Onları ver alın. Her şey döküldü.
Kupayı al.
bittik bittik, sen beni ittiremezsin.
Kapat onu.
Beni ittiremezsin.
Bitiririm lan seni.
Beni ittirebilirsin.
Anne merhaba.
Bu sende vardır biraz. Bende çok yok.